Merhaba sevgili takipçilerim, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Şimdi Sermaye Piyasası Kurulu Başkanlığı otuz adet uzman yardımcısı ve on adet de uzman hukuk yardımcısı alacak. Şimdi değerli dostlarım, ya birçok bölüm var buna başvuru yapacak olan. Ben şimdi onları tek tek sizin için sayacağım ve tüm şartları da anlatacağım. Umarım başvurunuzu yaparsınız ve atanma haberinizi alırım. Öncelikle bakın, sınava katılma koşulları var. Bir giriş sınavı yapılacak arkadaşlar. Şimdi bakın, bu giriş sınavına kimler katılabilir? Öncelikle bakın, bu uzman yardımcılığı için uzman yardımcılığı için başvurabilecek olanlar K P S S iki bin on dokuz ve iki bin yirmi yıllarında yapılmış olan K P S S'den yetmiş beş ve üzerinde puan almış olması lazım. Ama hangi K P S S'den? Bakın K P S S P bir, P iki, P üç, P on yedi, P on sekiz, P yirmi üç, P yirmi beş, P yirmi altı, P yirmi yedi, P yirmi sekiz, P kırk dört, P kırk beş, P kırk altı, P kırk yedi ve P kırk sekizden. Bunlardan herhangi birisinden bakın P üç var arkadaşlar. Yani genel kültür, genel yetenek bölümünden de, yani sadece P üçten de yetmiş beş ve üzerinde puan almışsanız müracaat edebiliyorsunuz. Bakın hangi bölüm mezunları buna müracaat edebiliyor? Bakın o kadar çok bölüm var ki ben bunları vallahi sayamayacağım. Bakın Siyasal Bilgiler Fakültesi diye başlıyor. İktisat ve İdari Bilimler, İktisat İşletme, İşletme Ekonomisi. Lütfen bunları tek tek okuyun arkadaşlar. Bölümünüzü görebileceksiniz. Ee, ben şimdi onları tek tek okursam video çok uzayacaktır. Bakın bankacılık, bankacılık ve finans diye devam ediyor. Çalışma ekonomisi, bakın muhasebe falan böyle devam ediyor. Bu şekilde bakın çok bölüm var değerli dostlarım. Bakın işte bu şekilde bakın geliyor, halen devam ediyor. Size ekran fotoğrafını alıp bakın buraya kadar. Bu bölümlerden herhangi birisinden mezun olmuş olanlar bu uzman yardımcılığına müracaat edebiliyor. Sonra bakın on adet de uzman hukukçu yardımcısı alınacak ya dedik. O da iki bin on dokuz ve iki bin yirmi yıllarında yapılan kamu e, personel seçme sınavında, yani K P S S'den P bir, P iki, P üç, P dört, P sekiz, P dokuz ve P on bir puan türlerinin herhangi birisinden seksen, pardon, yetmiş beş ve üzerinde puan almışsa müracaat edebiliyor. Bu da hangi bölüm mezunları? Hukuk fakültesi mezunu olacak arkadaşlar. Ve bunların denkliği kabul edilmiş olan şeyler arkadaşlar, bölümler. Ve e, bakın sözlü sınav tarihinden bir hafta önce staj bitim belgesini kurula verebilecek şekilde sizin stajınızı bitirmiş olmanız lazım arkadaşlar. Ve maalesef otuz beş yaşını doldurmuş olan birisi müracaat edemiyor. Gelelim arkadaşlar sınav E, giriş tarihi ve yeri. Bakın e, iki aşamalı olacak. Yazılı dedik ya, bir de sözlü olacak. Yazılı aşaması iki gün süreyle sabah ve öğleden sonra uzman yardımcılığı sınavı için altı, uzman hukukçu yardımcılığı sınavı için beş ayrı oturum şeklinde yapılacaktır. Giriş sınavının yazılı aşaması İstanbul ve Ankara'da gerçekleştirilecek olup adaylar başvuru sırasında herhangi şehirde sınava girmek istediklerini, hangi şehirde sınava girmek istediklerini belirteceklerdir. Şimdi kurumun resmi internet sitesinden adaylara yazılı ve sözlü sınavın nerede yapılacağı ile ilgili bilgi verilecektir. S P K nokta gov nokta T R adresinden duyurulacaktır. Bakın başvuru tarihi yirmi yedi sıfır dört iki bin yirmi bir tarihinde başladı. on bir sıfır beş iki bin yirmi bir tarihinde sona erecektir. Ve S P K nokta gov nokta T R adresinden başvuru formunu çevrim içi olarak dolduracaksınız değerli dostlarım. Sonra çıktısını alacaksınız. Öğrenim belgesinin fotokopisiyle birlikte en geç on sekiz on bir iki bin yirmi bir tarihi saat on altıya kadar elden veya posta yoluyla kurulun Ankara merkez adresine gönderilecek. Şimdi arkadaşlar kurulun Ankara'daki adresi zaten e, altta herhalde var. Bakın başvurular alınacak en yüksekten başlamak üzere. Sonra sınav giriş belgesi düzenlenecek. Bakın sınavın şekli ve konuları. Bakın bazen arkadaşlarımız soruyorlar. Bakın A grubu A diye başlıyor ta F'ye kadar. Bakın iktisattan, hukuktan, maliyeden, muhasebeden, genel matematik ve yabancı dilden sorumlusunuz. Bu bölümlerden sınav yapılacak arkadaşlar. Bakın konular da karşısında var. Ben tek tek detaylara inmiyorum ki uz- uzamasın video. Sonra bakın hukukçu olarak alınacaklar için de bakın konular yine yazılmış. Bakın E'ye kadar, A'dan E'ye kadar yazılıyor değerli dostlarım. Sonra bakın sizin yetmiş almanız lazım bu sözlü sınavdan. E pardon, yazılı sınavdan yetmiş alacaksınız. Daha sonra sözlüğe gireceksiniz arkadaşlar. Sözlü sınavdan da yetmiş almanız lazım. Ve sonra ilan edilecek. Bakın arkadaşlar adresi en altta. Bakın Ankara merkeze göndereceksiniz o başvuru formunu. Bir de bakın diyelim ki bir sorunuz oldu. Bakın telefon numaraları var iki tane. Sorabilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Kalın sağlıcakla, görüşmek üzere diyorum.